Şanlıurfa'da deprem dolayısıyla yıkık bina sayısı diğer illere göre daha azdı. Fakat ağır hasar alan ve yıkılması gereken bina sayısı bir hayli yüksek. sekiz bin iki yüz otuz bir ağır hasarlı binamız var. Orta hasarlı bina sayımız ise iki bin sekiz yüz dokuz. sekiz bin iki yüz otuz bir konutun, binanın, binanın yıkılması gereken binanın dört yüz iki, iki tanesi, e, tescilli eser niteliğinde, kültür varlığı niteliğinde olduğu için bunlarla ilgili prosedür biraz daha uzun sürecek. E, Kültür Varlıkları Koruma Kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda onlarla ilgili yıkım işlemlerini ya da güçlendirme ve tadilat işlemlerini yürütüyoruz. Bunları düştüğümüz vakit yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz yıkılması gereken konutun şu anda yüzde seksen altısını, yani altı bin yedi yüz otuz altı adedini binanın, bu kadar binanın yıkımını gerçekleştirdik ve enkazını kaldırdık. Aslında iyi bir oran Şanlıurfa için yüzde seksen altı oranını yakalamış olmamız, e, büyük bir titizlikle çalışmanın eseridir. Kaymakamlarımız, Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığımız bu konuda büyük bir gayret göstererek ilimizin tamamında, kırsal dahil, bu yüzde seksen altı oranını yakalamış olduk.
Geçtiğimiz günlerde AFAD Başkanlığımız, İçişleri Bakanlığımız imzasıyla bir genelge yayınladı. Genelgenin konusu orta hasarlı binalar. Vatandaşlarımız da bu konuda merak ediyorlar. Orta hasarlı binalarla ilgili süreç nasıl ilerleyecek? Orta hasarlı binaların tamamı aynı ağır hasarlılar gibi işlem görecek ve vatandaşlarımız bunları eğer güçlendirmek isterlerse yirmi dokuz Aralık tarihine kadar yıl sonundan önce belediyesine başvuru yapması gerekiyor. İlgili belediyeye, ilçe belediyesine başvuru yapmak suretiyle güçlendirme ruhsatı almak durumundadır. Güçlendirme ruhsatlarını beş Nisan'a kadar tamamlayacak belediyelerimiz. Böyle bir süre konuldu. Bu tarihten sonra da bir yıl süre içerisinde güçlendirme işlemini yapması gerekiyor vatandaşlarımızın. Başvuru yapmayan ya da ruhsat alamayanlar hak sahibi olacak. Yine onlar da TOKİ'den konut edindirme yardımından yararlanmış olacaklar. Ruhsattan itibaren bir yıl içinde güçlendirme yapmayanların konutları ise ağır hasarlı kabul edilip yıkılacak. Süreç bu şekilde devam edecek. Bu konuda da ben dikkat çekmek isterim ki vatandaşlarımızın muhakkak surette yirmi dokuz Aralık'tan önce belediyelere başvuru yapmaları gerekiyor.